Hadi hadi hadi. Gol. Devam baba. Heh. YouTube tayfa burada. YouTube ölü. YouTube böyle arkadan izlemeceli. Onlar arkadan izlemeceli. YouTube tayfa çok sevmiyor yayınları zaten. Hadi. Gelin abi. Sen neden bulanık görüyorsun abi? Ben bulanık mı görüyorum? Yo. <laughs> O ya. Abi etlerdeki deepfake'leri hangi programı kullanıyorsun? V ile başlıyordu. Vexel AI mi ne? Unuttum ki ya. Vortex AI mi öyle bir şeydi herhalde. Gayet gayet gayet. Hadi gel. Herkes tepki versin. Sarmaz yoksa beni bu video. Hadi. Like attım geldim YouTube'a. Aa, YouTube'dan like istemeyi unuttuk ya. Like dilenmeyi unuttuk valla. <laughs> Harbi doğru. Exor yayınlara böyle hazırlanıyor. <laughs> Kanka ben hani ilk buluşmada daha temkin olacaktım ya. Çocuk.
Sana zaafım var.
Burada olaya değil de şeyden gülüyorum ya. Kamera bana bakıyor. Sizi biliyorum ya, ondan gülüyorum. Yoksa şeyden değil.
Neden?
Seni kaybetmekten korkuyorum.
Neden?
Ananın.
Hayatımda hep olmanı
<laughs> Seni seviyorum. Neden? Seni kaybetmeden korkuyorum. Neden? Şeyin şeyinden ya. Kaplumbağa neden?
Ya yine değişen bir şey yok. Neden?
Çünkü benim bu hayatta kalmamın anlamlarından birisin.
Neden derse harbi yumruğu koydum.
Neden?
Ananın oha artık hala neden diyor.
Ananın amından dolayı.
İşte bu. <laughs> İşte bu. <laughs> Evet. Evet. Harbi bilmiyordum bu diyor.
Anlamlarından birisin.
Harbi bu.
Çok iyi lan.
Harbi çok iyi.
Neden?
Ananın amından dolayı Elif.
Çok iyi yapmışlar oğlum. Harbi çok iyi yapmışlar.
Ses de birebir.
Evet, birebir ses evet. Oha. Çok iyi. Oha çok iyi lan. Oy ne diyorsun? O sesli annem var ya.
Högler, Ihre Bewertung bitte für unsere neue Annelie.
Ne kanka görünüş?
Lvbel C5 Baba Arem Arman. Kasa orijinal, evet.
Laz abim. Ben o espriyi döndürmem yayında ya. Yok Laz çocuk. Abi ben o espriyi döndürmem yayında beyler. Hayır. Bize yakışmaz. Onu Rane döndürür o espriyi. Biz güleriz sadece.
Ayıp ayıp.
Ayıp ayıp olmaz. Ya siz döndürün. Sıkıntı yok. Şaka bu arada. Sevgi saygı dostluk. <laughs> Sevgi saygı dostluk. Neydi o ya? Sevgi saygı dostluk. Şimdi yemek mi yiyordu o adam ya? O adam mıydı o? Bir şey isteyeceğim Edixor. İste. Bulanık bir Edixor. Allah'ım yine mi bulanığım? Allah. Evet. Konsol oyun işte. Evet dedik bozmuş ya Madara oldu. Uyarın ya kamera için öyle şey mi olur arkadaşlar? Kamera uyarın.
Ayda iki tane, üç tane doğum günü falan yolluyoruz yani belli ki.
Kanka ulaşamazlar. Tek benim numaram var aslında.
Aman evlerinin önü de
<laughs> Oğlum benim kardeşlerim böyle babama. Arkama çekiyorlar. Ne yapıyorsun oğlum? Sporu böyle yapmayın arkadaşlar. Biri geldi lan dur. Müzikler karıştı. Tavşan Ete hoş geldin. Edixor yazdığına bak. Ebit gördüm. Tamam ya alırım sıkıntı yok. Senden alırım sıkıntı yok. Belki vermeye gerek yok ya. Ay Edixor Minecraft ikinci parmak ne zaman gelir? 3 gün sonra falan. Ya iyi.
Bu video çok iyi. Allah Allah.
Yok etkilenmedim ya.
Ne yapıyor lan?
Kanka bakmama testini yapıyoruz kanka.
Ya kanka, onu yapmaya çalışsan düşer bayılırsın amına koyayım ya.
Niye sallanan? Hep yaparım kardeşim yaparım.
Ne anlatıyorsun?
Hep niye böyle sallanan bir şeyler var, büyük bir şeyler var ya.
Yapamazsın ya.
Bakmama testini çekiyoruz biz burada.
What animal was on the TV?
Televizyonda hangi hayvan vardı?
What animal was on the TV?
Surata baktık gerizekalı karı. <laughs>
And you know what? I don't even blame you because I ain't even know. I had to go back and look.
Siktir git. Bakma Erdem. Adamı dinleyeyim çıkarır video. Yok ki.
Takipçilerim kızlar, kızlar öyle bir takım
<chuckles>
Oha.
sizlere anlatamam. Ne zamandır bekliyorduk.
Abi çok iyi takım ya.
Çok isteyen, çok soran oldu.
Bunu ben de giyerim lan.
Oğlum çok iyi değil mi?
Mahcup oldum sizlere karşı.
Farklı bir tarz.
Harbi.
Geldi bitti, tekrar istemiştim.
Adidas bir daha.
Üretim yetişmiyor.
Küstümleri sök, küstümleri sök giy.
Harika bir Adidas.
Adidas Adidas.
21 milyon 60 bin lira.
Kaç kaç?
21 milyon 60 bin. Ben ilk babam attı bana kağıdı WhatsApp'tan. Diyor ki oğlum bu ne dedi. Dedim 21 bin lira zannettim. Dedim neyin cezası bu diye.
21 milyon.
21 milyonmuş. <laughs> 3 tane daha sıfır varmış sonunda. Sonradan fark ettim.
Arada bir kalkıyor şu ancım. Hiç şey yapma sen, sıkıntı etme.
Müşterimize hayırlı olsun.
Çok iyi abi. Hasar verdi. Damage verdin abi. Damage. Şimdi kırılmadı. Adam sonra bir dokunacak, kırılacak o. Kırdı ya. Oy. İşte benim çizdiğim baykuş abi. Aynısıydı bu arada.
Sen baykuş çizmedin ki.
Oynayacağız Fall Guys. Ben expert.
Baykuş çizmedin ki kanka.
Çizdim bir tane ya.
Dur ben bir kredi çekeyim.
Çok sıcak orası.
<laughs> Evet.
Bassana şu kumanı, devam et. Bas bas. Aç.
Oh, Ahmet.
Ahmet o bas kardeşim. Ahmet. Ofa bas Ahmet.
Ronaldo.
Ronaldo mu? Asiktir.
<laughs> NT NT.
Messi mi işte kanka? İzlemem ki. Yürü git ya.
Messi geçmeyecek.
Oy! Ronaldo. Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo canım. Ne Messi? Güzel yapmış edit ya.
Amınıza koymadan doğru düzgün dinleyin şunu. İnternet uygulamasından yukarıdaki reklama göre Ahsen normal fiyatı 350 TL olan hamburgerden online sipariş veriyormuş. Online veriyormuş. Buna göre Ahsen hamburgerci hamburgere kaç lira diyormuş. 350'nin önce %20'sini bulacağız. 350 çarpı 20 bölü 100.
<laughs> Siktir, ne yapıyor kanka bu? Pure hoş geldin.
Sıfırlar gider. 35 ile 2'yi çarparsan 70 oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi burası 70 TL'ymiş.
<laughs> Ya salak mısın kanka sen?
Anladınız mı beni? Bir de 50 lirası varmış. 350'den önce 70'i çıkaralım. 280 oluyor. 280. Bir de burada 50 TL'miz vardı. 50'yi de çıkaralım.
Çok fena odaklandım oğlum.
230. 230'un
Çıkamıyorum.
çarpı %10'unu bulmamız lazım. Bir de 10 yazacağız buraya. Bölü 100. Sıfırlar gider. 23 ile 1'i çarpınca 23. O zaman 230'dan da 23 çıkaracağız.
Buradan da 207 kaldı. O zaman cevabımız 207'ymiş. Hadi şimdi siktirin gidin.
Ne tarz müzik
<laughs> Helal olsun.
Abi Gullit yayın pıt pıt ediyor ya.
Pıt pıt mı ediyor? Niye?
Bilmiyorum ki.
Ah, bıktım senden ya çocuk. Gir tekrar yayınıma. Zamanım geri ver. Yarın niye dinledik biz bunu ya?
dinliyorsun?
Bu benim yayın playlistim. Buradan istediğin gibi bakabilirsin. Hoşuma gidiyor.
Bu ciddi mi?
Ya.
Ne?
31.
<laughs> Bunu gördüm. Ama çok olmamış ya. Gülemedim. Yola. İç ettiler bu oyunu iç. Çok iyiydi eskiden. Vallahi oynanırdı. Güzel tabii canım. Çok mu ya biraz? Ama çok eskiden çok oynanırdı ya bu. Sonradan bok ettiler. Şimdi oynanmıyor tabii. <laughs> Evet, Beşiktaş Atletico Bilbao maçı oldu mu? Olacak mı? 22-1 yazıyor gerçi, tamam.
Olmadı daha.
Hadi bakalım. Ayak kırıldı lan.
En güzel yerin kahverengi gözlerin.
Oy.
Şu olana varmalı hey. Oğlan pek güzel ama anası olmamalı.
Mendili eline, mendili verdim geline, kara kına yollamış yar beni.
Rasta Batay. Bu yeni meme olmadı ki. Bu çok eskiden meme olmamış mıydı ya bu olay?
Eren, uykum geldi, ben yatarım.
Sanki herkes yeni şey yapıyormuş gibi davranıyor da.
Yatıyor musun?
Evet ya, zıbaratta.
Ney? Türkçe konuşsana kızım.
Gazi ben uyazı diyorum.
Senin ananı
Bu şarkı yeni mi çıktı? Bu şarkı yeni mi çıktı? Ha, okey. Ha, pardon o zaman. Pardon pardon, bilmiyorum.
I rock like pebbles, jump from your sheet. You hear this beat, coming like heavy metal.
Hey Tabai, give me a beat.
О, братан, первая пошла, давай. Оп, лови, лови, лови. Ой, молодец. Все, давай следующая, шарик. Давай. Оп. Давай, давай, давай. Ой. Блять. А давай следующую. Давай. Так.
Kabachok.
Давай, давай, бро, давай, давай, давай.
Buyurun hocam, bugün
<laughs> Ya Allah kahretsin ya kanka.
Ya oğlum.
Bak Yol Çorap 31 hemen gülüyor.
Senin futbolda ne kadar yetenekli olduğunu test edeceğiz.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim seni böldüğüm için. Bir daha böyle kanalına Mertcan'ları, öyle futbol bilmeyen adamları çağırma buraya.
Parçada ritim yok, arkasında kesin biri var.
Eray Baba, 53.
Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var.
Patron, patron, içeride kimse çalışmıyor.
Ne demek çalışmıyorlar ya? Ben şimdi onların akıllarını almaz mıyım? Benim ters yanımı görmedi onlar. Oğlum sen niye çalışmıyorsun? Oğlum sen niye çalışmıyorsun güzel kardeşim? Hey! Kim diyecek? Oğlum dosyalar nerede? Dosyalar. Dosyalar burada patron.
Bu adam
O neyim on? Kesene bereket.
benim babam, bu adam benim amcam.
Hoş geldin.
Sekiz köşe kasetiyle altın çocuk büyütmüş, gerisini açar babam.
Hoş geldin Arrani.
Hep amcam aman.
Ne yapıyorsun la? Oha gurur. <laughs> Öte inat bardakta mısır 2 TL. En çizdiğim resim buydu. Şahin baba. Şahin değil herhalde ama. Kartal biraz ama. Kartal bu kartal. Harbiden kaç yıl yaşasın ben duydum. Hoş geldin. Geç olsun güç olmasın. Ben bulmuştum Erdem. Evet. <laughs> Galeriden gelen bir yıl önce bugün bildirimini basıp Prime Aga kadrosuyla olan fotoğrafını ekran eklemiş. Video sesi çok fazla, seni duyamıyoruz. Niye daha önce söylemiyorsunuz bunu? Video bitti ya. Ha? Niye söylemiyorsunuz bunu arkadaşlar?
Kameranın ISO ayarı berbat. Oğlum biz bir tane ISO biliyoruz, o da İsmail Kartal. Amcık.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, Liste Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda Yap Yap kanalında yayınladığımız 6 eğlenceli eşek şakasını bir araya getirdim. Üçünü ben Melih'e yapıyorum, üçünü de Melih bana yapıyor.
Tamam be. Allah rahmet eylesin.
Aşk illetine tutulan bir Müslüman ne yapmalı sorusuna daha tafsilatlı bir açıklama alabilir miyiz diyor.
Sedetlere mi geldik?
Evet, aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı?
Abi hocamın gülüş anlatıyor gülüş. Hocam aşka tutulmuş. <laughs> Cevabı yok. Ağlam. Aleykümselam, hoş geldin YouTube. Yazık lan. Baba demiyor kanka, oraya baba yazmayın bari ya. Yok artık anasını diyeyim. Yok Mahmut desin, ismini söylesin. İyi misin? <laughs> Koparım la ben buna. Baba. Baba. Hayır. Galiba öldü. Ne yapmalıyım? Sanırım koltuğa çıkacağım. Isırıyorum. Uyan. Köpek olsa 911 arardı. Aynen öyle. Hidayet hoş geldin.
İmparator.
Abi. Uyansana abi artık. Kalp krizi geçecek şimdi kedi. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. YouTube tayfa hoş geldiniz. Kick yayınıma gelebilirsiniz YouTube. Asıl ana yayın burada. Hoş geldin Minek 1-0.
İmparator.
Gebersin. Tamam, siz ne konuşuyorsunuz daha?
Arkadaş ortamın nasıl kral?
Gerçekten öldü evet.
Artık can yok. Allah. Ne var?
Ben bunu şimdi 100 lira Kur'an'ı getirin el basayım, elden aldım. İlacımı bulamadım, ilaç almaya geliyorum. Kirada oturuyorum. Bir kiramı verecek durumda değilim. Ve iş arıyorum bulaşık yıkamak için.
Anneciğim.
Ha. Bayram geldi geçti, daha benim evime kurban bayramı et girmedi et. Mis gibi geliyor, affedersiniz, pidenin kokusu ama alamıyorum.
Arkadaşlar Metin abi bize pizza gönderdi.
Hoş geldin kral.
Teşekkür ederiz Metin abi.
01.
<laughs> Allah razı olsun. Kesene bereket. Recep de burada.
Biliyorum bu videoyu ya. Çok iyi oğlum. Allah. Harbi çok iyi. La çok iyi ya. Helal olsun vallahi o çocuklara helal olsun. Bravo.
Expert olsa da o tutunduğu şeye vurur düşürür çocuğu amına koyayım. Şerefsiz mi expert?
Abi ne alaka ya? Sesim zaten cızırtılı gidiyor, konuşmak istemiyorum.
Ya yok. Expert sesi cızırtılı mı geliyor chat?
Anne fişi takılıydı ya. Nereye
O sevinçe bak. Evet ya, o sevinç çok iyi. Yo evet. Yo normal ya. Yo. Sen de gülersin ya, ben gülmem abi. Düşürürse anlık tepki olarak gülüne yok, gülmem abi ya. Asla gülemem ya. Bir düşündüm de yok. Uzun konuşmayayım expert. Selam ver insanlara.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Gülersin. Aleykümselam. Normal. Mustafa'nın kulaklığı bozulmuş ya. Normal, herkes normal diyor.
Ya elleme daha kurban Aletini elleme ya.
Ya Mustafa abi.
Editlere geçelim ya. Yeter. Hadi. Çok iyi çalıyor ya. Bir ara ben de çalacağım kardeşim. Olmuyor böyle. Abi senin ses bozuk Edixor direkten. Sarmadı video ya. Güzeldi ya bence. Makara şeyler vardı. Onlar olmasa sarmazdı da. Makara vardı. Hadi Fall